Niğde Hatay altı yüz seksen.
Resmi gazetede yayımlanan ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun gereği cezaevlerinden tahliyeler başladı. Edirne'de cezaevlerine giden yollarda polis ve jandarma ekipleri güvenlik noktaları oluşturarak kontrollü geçişlere izin verdi. Aynı zamanda Edirne Belediyesi hükümlüleri taşıyacak olan altmış beş otobüsün dezenfeksiyonunu gerçekleştirdi. Dezenfekte edilen altmış beş otobüs daha sonra hükümlüleri taşımak için cezaevlerine gitti. Konuyla ilgili açıklama yapan Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, hükümlülerin taşınacağı altmış beş otobüsün dezenfeksiyonunun gerçekleştirildiğini ve il dışına seferlerin başlatıldığını söyledi. Edirne Belediyesi'nin kent merkezinde gerçekleştirdiği dezenfekte çalışmalarının da devam ettiğini ifade eden Tanrıkulu, toplu ulaşımda kullanılan araçlarda da dezenfeksiyon işlemlerinin sık sık yapıldığını belirtti.